Çok teşekkür ederim. Görünüyor değil mi?
Gayet iyi, buyurun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ee, Sabancı Üniversitesi Nanoteknoloji Uygulama Araştırma Merkezi, diğer adıyla SUNUM, iki bin dokuz yılında ilk fikir ortaya çıkmış ve e, amaç burada multidisipliner bir alan olan nanoteknolojide daha nitelikli araştırmalar için bir ortak kullanıma açık bir altyapı oluşturmak. iki bin on yılında Devlet Planlama Teşkilatı ve Sabancı Vakfı iştirakiyle otuz beş milyon dolarlık bir kaynak ayrılarak e, merkezin kurulmasına başlanmış. iki bin on iki açılışı oldukça özel bir, özenilmiş bir mekan ve, e, ve tasarımla, e, tasarıma sahip bir bina e, ile çalışmalarına başlamış. iki bin on beş yılında ise e, bakanlığın altmış beş elli sayılı araştırma altyapılarının desteklenmesine dair kanunun ayrıcalıklarından yararlanması konusunda bir karar alınmış. Buradaki amaç da daha yüksek toplumsal etki yaratmak. iki bin on yedi yılında bu kanun kapsamında Kalkınma Bakanlığı'na bağlı, şu anda Sanayi Bakanlığı'na bağlıyız. O zaman Kalkınma Bakanlığı'na bağlı bir ulusal araştırma altyapısı olarak yeterlilik kazanmış Türkiye'deki dört merkezden bir tanesi. iki bin on sekiz yılını nanoteknolojide küresel bilgi ve değer üreten bir Türkiye vizyonuyla yeniden yapılanarak geçirdik. Ee, ve bugün geldiğimiz noktada misyonu doğrultusunda sunum, ülkenin ekonomik ve teknoloji politikalarıyla uyumlu alanlarında ancak evrensel geçerliliği olan çözümler üretebilmek için başta Sabancı Üniversitesi olmak üzere diğer akademik ve sanayi paydaşlarımızın öz yetkinliklerini de öne çıkartarak ve uzun vadeli işbirlikleri kurarak e, uluslararası düzlemde öncü bir cazibe merkezi olmak ve bu konuda da e, oldukça iyi bir noktaya gelmiş durumdayız geçen iki iki buçuk sene içinde. En önemli özelliklerimizden biri disiplinler arası ve sektörler arası bir yaklaşımı benimsemiş olmamız ve üniversite sanayi arasındaki etkin bir arayüz kimliğiyle tüm kullanıcılara açık bir sistem kurgulamış olmamız burada. Nihai amacımız da başta söylediğim gibi katma değerli e, çıktılara dönük e, çalışmalar ile ekonomik değere dönüşebilecek bilgi üretmeye çalışıyoruz. Yani sadece araştırma için araştırma değil amacımız. Bunu biraz görsel ifade etmek gerekiyorsa biliyorsunuz bir fikrin ürüne doğru giden sürecinde farklı halkalar bir araya geliyor ve bu halkaların hepsinin aynı güçte ve kopuksuz olarak ilerleyebilmesi gerekiyor. Temel bilim ve araştırma şu baş taraf daha ziyade akademik kuruluşların misyonu kapsamında. Ee, üretimi hazırlama ve ürün şurası da daha ziyade sanayi e, paydaşlarımızın e, misyonu kapsamında. Sunum olarak biz kendimizi şu noktada konumlandırmış durumdayız. Araştırmalar sonucunda çıkan bilginin teknoloji geliştirme noktasında geliştirilmesi, bu teknolojinin yeni ürüne uygulanması ve ürün prototipi geliştirilmesi. Tabii ki sürekli olarak pazardan gelen taleplerle bunu irdelemek durumundayız ve gerekiyorsa da tekrar temel bilime ve araştırmaya giderek e, prototipi, söz konusu olan ürünü daha iyileştirme e, çabası içindeyiz. Bu bir üniversiteler ve sanayi kuruluşlarımızla bir arada yürüttüğümüz bir birlikte öğrenme süreci. Sanayi işbirliklerine sunum çok biraz daha farklı bakıyor. Kurumsal bir yaklaşımımız var. Çünkü sanayiden gelen taleplerin genellikle tek bir uzman tarafından çözülemeyeceğini biliyoruz. Onun için talebi önce kurumsal olarak dinliyoruz. Probleme bütünsel olarak bakıyoruz. Hangi uzmanlar o problemin neresinde katkı bulunabilir? Ve bu şekilde de doğru yetkinliklere sahip takımı oluşturuyoruz. Ondan sonra da bunu nasıl fonlayabileceğiz diye düşünüyoruz. Farklı araçlar var. İşte TEYDEB'in, KOSGEB'in öz kaynakları var, Avrupa Birliği kaynakları var. Firmaların bazı durumlarda kendi öz kaynakları var. Bunu belirledikten sonra probleme entegre çözümler yaratmak için el birliğiyle çalışıyoruz. Farklı ekosistem paydaşlarımızla farklı düzlemlerde birlikteliklerimiz var. Öncelikle altyapı paylaşımı olarak başlıyoruz. Yani cihazlarımızın, laboratuvarlarımızın kullanımı, oradan hizmet verme. Arkadan eğitim işbirliklerine gidiyoruz. Sonra biraz daha ileride hizmet paydaşlığı gibi bir konumla birlikte bir şey, bir, bir takım hizmetler verme, işbirliği içinde daha uzun soluklu hizmet verme noktasına geçiyoruz. Herhangi bir program kapsamında birlikte başvuru, proje başvurusu yaptığımız noktada artık o kurum bizim için bir proje paydaşımız oluyor. Biraz daha ilişkilerimizi ilerlettikten sonra da aramızda bir işbirliği anlaşması imzalıyoruz. O noktada da artık o kurum bizim için bir stratejik paydaş oluyor ve çok yönlü sürdürülebilir işbirliklerine yol açılmış oluyor. Nedir bunlar? Ortak laboratuvar kurulması olabilir, ortak bir birim olabilir sunumun içinde ya da ortak fikri mülkiyetle, lisanslamayla, ortak spin-off kurulmasıyla bir takım işbirlikleri olabilir. Bunları birlikte e, müzakerelerle değerlendiriyoruz. Şu anda çok farklı çeşitte paydaşımız var. Akademik, kamu, sanayi kuruluşları, bunların ulusal, uluslararası versiyonları, sivil toplum kuruluşları, bir takım şemsiye kuruluşlarla işbirliği içindeyiz. Bunlar demin de dediğim gibi proje paydaşımız olabilir, sanayi paydaşımız, stratejik paydaşımız ya da çözüm ortağımız, hizmet paydaşımız olabilir.
Bu kapsamda biraz sonra birazcık daha ayrıntılı anlatacağım yaşam bilimleri, nano malzemeler, gıda, tarım, su, çevre, savunma, havacılık ve enerji temalarında yaklaşık iki yüze yakın paydaşımız var halihazırda ve bunlar en azından bir şekilde bir bağlamda bir imza atılmış birlikte. Yani sadece tanışmak değil, ilişkinin biraz daha öteye gittiği e, ilişkilerden bahsediyoruz. Aynı zamanda bu stratejik paydaşlıklarımızı TÜBİTAK'ın sunduğu farklı destek mekanizmalarıyla bütünsel olarak birbirleriyle destekliyoruz. Çünkü bir konuda bir işbirliği yaptığımız bir paydaş bir başka programda da bizim yine ortağımız olabiliyor. Örneğin bin dört Mükemmelliyet Merkezleri Destek Programı kapsamında desteklenen dokuz kuruluştan biriyiz Türkiye'de. Ve burada da e, özellikle e, nanosensörler, nanoteknolojik sensörler konusunda on yedi projemiz var alt başlık olarak. E, hastalıklara neden olan ya da sağlığı tehdit eden bir takım kimyasalların e, nanoteknolojik sensörlerle tanısı ve takibi e, konusunda e, bir e, sanal platform oluşturmuş durumdayız. yirmi dört tane ortağımız var bunun içinde. SAYEM Yenilik Ağ mekanizmasında e, yine aynı şekilde e, beş tane e, firmayla beraberiz. yirmi iki kırk dört doktora, sanayi doktora programında e, altı tane firmayla beraberiz. Bu şekilde birbirleriyle destekliyoruz. Aynı firmalar başka başka konularda e, bizim e, farklı e, destekçilerimiz olabiliyor. E, Şöyle bir baktığımızda iki bin on sekizden iki bin on dokuza gittiğimizde önemli istatistiksel iyileşmeler oldu sunumun performansında. iki bin on dokuz itibariyle doksan dokuz tane sanayi işbirliği, otuz dört tane stratejik partnerle yürüdük. Ee, yeni projelerimiz, kırk yeni projemiz başladı iki bin on dokuzda, toplam yirmi yedi milyonluk bir proje hacmimiz oldu. yetmiş üç milyonluk bir başvuru hacmimiz vardı. Ee, ve e, yarı zamanlı, tam zamanlı personelimizde, teknik personelimizde de büyük artışlar oldu. Yine benzer şekilde başvurduğumuz patentlerde, yayınlarda artışlar oldu. Halihazırda sunum yüz küsuru, yüz, yüz üç kişisi araştırmacı kimliğiyle olmak üzere otuz beş kişiyle çalışıyor. Yani bu çatının altında otuz beş kişi var. yirmi bir tane kadrolu araştırmacımız var. yirmi beş tane Sabancı Üniversitesi'nden, dokuzu da diğerden olmak üzere otuz dört tane yarı zamanlı araştırmacımız var. Doktora sonrası ve bursiyerlerimiz var. Teknik personelimiz de Tek doktoralı teknik personelimiz ve doktorası olmayanlar olmak üzere iki ayrı e, kategoride. Bizim amacımız özellikle kontratlı araştırmaları teknik uzman personel ile birlikte yürütebilmek. E, o nedenle de öğrencilerle projeleri yürütmektense bilginin sunumda kalması için böyle bir e, politika izliyoruz ve bunun da başarılı olduğunu düşünüyoruz. Altyapımıza baktığımızda yaklaşık sekiz bin metrekarelik bir binadayız. on iki laboratuvar bin beş yüz metrekareyi kapsıyor. sekiz yüz sekiz yüz elli metrekare civarında bir temiz odamız var. Geri kalan alanda genel hizmet alanları, ofisler, toplantı salonları. beş grupta toplanan yirmi beş laboratuvarımız var. Biraz sonra özellikle sahayı ilgilendiren alandaki e, altyapımızı Cenk arkadaşımız anlatacak. Temiz oda, mikro nano fabrikasyon bölümümüzü. Onun dışında ölçme, karakterizasyon, görüntüleme, malzeme sentezi ve imalatı, enerji çevrim, depolama sistemleri ve biyoloji laboratuvarlarımız var. Projelerimizin seçiminde tabii ki öncelik kurumsal zenginliklerimizde ama ulusal öncelikler bizim için çok önemli. Sanayi ihtiyaçlarını fevkalade önemsiyoruz ve dikkate alıyoruz ama uluslararası eğilimleri de takip ediyoruz. O nedenle de şu kesişim alanındaki konular bizim e, sunum olarak ilgi alanımıza giren e, konular ve nano malzemeler yatay boyutunda yaşam bilimleri uygulamaları, gıda, tarım, su, çevre uygulamaları, enerji, savunma, havacılık ve uzay uygulamaları olmak üzere dört tane de dikey temamız var. Dikey temaların yatay temalarla kesiştiği noktalar sunumun faaliyetlerini gösterdiği alanlar. Çok hızlıca gideceğim, bunların detayına girmeyeceğim. Yaşam bilimlerinde hastalıkları önleme ve tanı, teşhis koyma ve de tedavi olmak üzere iki ayrı grupta çalışmalar sürdürüyoruz. Tarım, gıda, su ve çevre şu anda bildiğiniz gibi ulusal bir öncelik de halinde. Onu da üçe bölmüş durumdayız. Sürdürülebilir tarımsal üretim, gıda işleme ve gıda güvenliği, su ve çevre tarafı ve burada da oldukça ciddi çalışmalarımız var. İyi de bir kadromuz var. Buraya bayağı yatırım yapıyoruz şu anda. Nano malzemeler yatay olan e, ve her e, temayı ilgilendiren. Burada da mikro ve nano sistemlerin tasarımı ve entegrasyonu, nano malzemelerin sentezi ve karakterizasyonu olmak üzere iki ayrı grupta zaten altyapımız ve laboratuvarlarımız da bunları e, destekliyor. E, enerjide enerjinin dönüşümü, enerjinin depolanması, enerjinin verimliliği ana başlıklarımız. Bir miktarda yenilenebilir enerjiyle ilgili projelerimiz var yürüttüklerimiz arasında. E, havacılık, savunma ve uzayı da dört başlıkta e, bakıyoruz. E, antenler, radar sistemleri, koruyucu malzemeler, elektronik soğutma ve görüntüleme teknolojileri olmak üzere. Bununla ilgili altyapımızın detaylarını e, biraz e, Cenk arkadaşımız hemen benim arkamdan anlatacak.
E, sunum şu anda paydaşlarıyla işbirliği ve stratejik ortaklıklar içinde çok disiplinli ve disiplinler arası araştırmaları ile nanoteknolojik ürünler ve nano boyutta çözümler üretmek üzere çalışmalarını sürdürüyor. Ama amacımız sosyoekonomik katma değer sağlayarak ülkenin ekonomik ve teknolojik gelişimini hızlandırmak. Onun için de her türlü işbirliğine hazırız. Teşekkür ediyorum.
Profesör Doktor Fazilet Vardar hocamıza teşekkür ediyoruz. Cenk Bey'le devam ediyoruz.
Geçiyorum. E, merhabalar. E, ben Cenk. E, hızlıca hemen kendimi tanıtayım. Ben e, deneysel yoğun madde fiziği alanında Sabancı Üniversitesi'nde doktoramı yaptım. iki bin on dört iki bin on dokuz yılları arasında nanofabrikasyon uzmanı olarak çalışıyordum. iki bin on dokuz senesinden itibaren de nanofabrikasyon takım liderliği görevi yapıyorum. Bugün sizlere bu e, mikro nanofabrikasyon alanında yetkinliğimiz nedir, neler yapıyoruz, e, altyapımızın kapasitesi ve üretim kabiliyetlerinden bahsedeceğim. Şimdi öncelikle <clears throat> e, bu, e, bu süreçleri yürütebilmemiz için e, özel odalara ihtiyacımız var. Niçin özel odalara ihtiyacımız var? Çünkü e, yaptığımız yapıların boyutları aslında e, ortamdaki toz zerreciklerinden çok daha küçük boyuttalar. Şimdi burada chartta gördüğünüz gibi bu I S O dokuz aslında normal havaya tekabül ediyor ve şöyle, yani siz bir metreküplük bir e, hacimin içine normal havayla doldurduğunuzda bizim dikkate aldığımız parçacık boyutu sıfır virgül beş mikrometre. E, yaklaşık otuz beş milyon tane parçacık var. Fakat klas e, bu standart, standartlara göre e, I S O beş altı yedi klas yüz, bin, on bin odalara te- tekabül ediyor. Bizim de bu odalarımız var. Mesela klas yüz bir odada bu parçacık sayısı üç bin beş yüz. Klas bin odada e, otuz beş bin, bu şekilde sınıflandırılıyor. Bizim de e, bu klas yüz bin e, odalarımız mevcut. Şimdi temel olarak bu e, mikro nano fabrikasyon süreci aslında dört basamak e, altında e, e, süreç tamam e, yapılıyor. Bunların ilki paternleme litografi, yani siz bir yüzeyde tasarımınızı iki boyutlu yüzey üzerine aktarıyorsunuz. Burada da teknolojiyi belirleyen şey aslında çözünürlük. Bir optik paternleme sistemleriyle mikron ve üstü boyutunda paternleme yaparken e, daha küçük bir e, tool kullanmak için elektronları kullanıyoruz. E, diğer e, önemli e, teknolojilerden bir tanesi o. İsmi elektron demeti litografi sistemi. Birazdan daha derin bahsedeceğim. İkinci aşama paternlemeden sonra ince film büyütme veya kaplama. Sunumda biz silikon oksit, silikon nitrit gibi yapıları bu plazma enhance, yani plazma ile güçlendirilmiş kimyasal çöktürme yöntemiyle e, oldukça hassas şekilde kaplıyoruz ve aynı zamanda e, elektron beam evaporasyon ya da termal evaporasyon ya da sputtering yöntemleriyle e, hemen hemen bütün metal ailesini, titanyum, nikel, altın, e, demir ve çoğu oksit ailesini yüzeyler üzerinde kaplayabiliyoruz. Üçüncü aşama bu mikro nano fabrikasyonda kuru ıslak aşındırma stepi. Yani siz paternlediğiniz yerleri mikron veya nanometre boyutunda oldukça hassas şekilde dikine ya da anizotropik dediğimiz ya da izotropik dediğimiz eş yönlü e, oldukça hassas aşındırmalar yapabiliyoruz yüzey üzerinde. Son olarak da test karakterizasyon paketleme basamağı var. Burada yaptığımız çipleri çip taşıyıcılara yerleştirip e, altın tellerle e, bu, bu entegreleri yapıyoruz ya da e, ön e, akım testlerini, direnç testlerini yapıyoruz ya da yüzey üzerinde yaptığımız modifikasyonları nanometre hassasiyetinde e, aletlerle bu e, ya, aşındırdığımız yükseklikleri, bu modifikasyonları inceleyebiliyoruz. Şimdi burada çok özel bir alet var. Elektron beam litografi sistemi. Bu alet Türkiye'de hizmete açık tek alet. Bu alet ne yapıyor? Bu alet aslında burada bir elektron kaynağı var. Buradan kopan elektronlar yüz bin voltluk bir potansiyel aralığında hızlandırılıp burada birçok elektromanyetik lensle fokus edilerek yüzeye geliyor. Biz, biz bu elektronları bu elektromanyetik lenslerle deflect ettirerek yüzeyde paternleme yapıyoruz. Şimdi yüz bin volt potansiyel aralığında elektronların dalga boyu kırk pikometre. Tabii bunlar demet halinde geliyor ve yüzeyde birkaç nanometrelik spotlar oluşturulabiliyor. Ve bu alet e, oldukça e, bu tamamen bu işi yapmaya adanmış bir alet. Diğer elektron mikroskoplarına attach sistemlerle günler mertebesinde süren işleri biz burada saatler mertebesinde ve çoklu prosesleri oldukça hassas, yirmi nanometreden daha hassas kaymalarla çok katman prosesleri yapabiliyoruz. Akım aralığı çok geniş, dolayısıyla o günler mertebesinde süren işleri saatler mertebesinde yapabiliyoruz. Burada mesela aletin çözünürlüğü gözüküyor. Bir polimer üzerinde exposure yapılmış. Gördüğünüz gibi skala altı nanometre. Yani bir insan saç telinin, ince bir insan saç telinin altmış mikrometre olduğunu düşünürseniz bu yaklaşık on binde biri büyüklüğünde bir insan saç telinin yüzeyde yapılandırma yapmak mümkün oluyor. Burada mesela mikron skala var. Yüzeyde paternleme ve dikine aşındırma işlemleri yapılmış. Biz bunları, bu yapıları santimetre kare alan içine aynı hassasiyette e, e, paternleyebiliyoruz. Bu fabrikasyonu yapabiliyoruz. Burada nanometre skala var. E, yine aynı keskinlikte ve aynı hassasiyette bunları üretmek mümkün oluyor. Başka ne yapıyoruz? Bu mikro ve nano elektromekanik sistemler sensörler diye geçiyor. Bunlar oldukça hassas multi katman prosesler. Bu nasıl bir e, aygıt? Aslında burada gördüğünüz bir nano köprü var. Bunu titreştiriyorsunuz siz elektronik olarak e, bir salınım frekansında. Bunun üzerine bir delta M kadarlık herhangi bir parça konduğunda Delta F kadarlık bir frekansta kayma oluyor ve bu frekans çok hassas ölçülebiliyor. Bunlar o kadar hassas ki üzerine konan tek bir molekülün kütlesini ölçebilecek kadar hassas. Hatta bizim ortak çalışmalarımızı yürüttüğümüz hocalarda e, birlikte mesela bu çalışmada e, e, yaptığımız aygıtta yirmi nanometre boyutlarında altın nanoparçacıkların tek tek kütlelerini ölçebilecek hassasiyette aygıtlar ürettik ve bu çalışmalarımız dünyanın en prestijli nanoteknoloji dergilerinde yayınlanıyor. Neler yapıyoruz? Aslında diğer bir çalışmamızda mesela bu köprüleri özel polimerler, polimerlerle kaplayıp çok daha hassas yüksek moleküler kütlede ya da düşük moleküler kütledeki biomarkerları dedekt edebiliyoruz. Bu çalışmada mesela kolon kanserinin biomarkerlarını dedekt et, nefes yoluyla dedekt etmeye yönelik bir çalışma. Hali hazırda belki haberlerde duymuşsunuzdur. Nanoterazi diye geçti. Şu anda Bilkent Üniversitesi'nden yürütücüsü ol, olduğu projenin yürütücüsü Mehmet Selim Hanay hocamızla birlikte üretimlerini sunumda yaptığımız e, bu çiplerin, sensörlerden e, kovid on dokuz virüsünü yakalamak üzerine çalışmalarımız var. Bu TÜBİTAK Başkanlığı ve Sanayi Teknoloji Bakanlığı tarafından yakın takip ediliyor. Aslında biz kovid on dokuz virüsünden daha düşük boyutlardaki parçacıkların kütlelerini ölçüyoruz ha, ve hatta yani bunlar birkaç bin kat daha küçük e, virüsten kütledeki parçacıkları e, ölçebiliyorlar. Diğer mesela yaptığımız N E M S tabanlı, nano elektromekanik sistem tabanlı burada bir proof of concept aygıt var. Burada bunları çok hassas üretip aslında burada kuantum tünelleme akımıyla bir hareket sensörü yapmak mümkün olabiliyor ve bunun hassasiyeti bir metrenin milyarda birinin milyonda biri. Yani on üzeri eksi on beş femtometre seviyesine bir hareket sensörü yapmak mümkün. Başka neler yapıyoruz? Yüzeyler üzerine böyle kuantum taşınım aygıtlarını. Ee, mesela burada bir yine Hall sensörü var bizmut malzemesinden. Yine nano boyutta oldukça hassas elektronik e, komponentlarda iki izole region'ı birbirine bağlamak için böyle metalden veya başka malzemelerden nano köprüler ya da bu Photonic Integrated Circuits diye geçen şu anda hot topic kuantum bilgisayarları açısında ışıktan iletişim için böyle özel yüzeyler üzerinde kanallar açıyoruz mikro ve nano boyutta ve bunları oldukça smooth du-, e, duvarları oldukça keskin ve e, smooth olacak şekilde aşındırabiliyoruz. Bunlar aslında ışık kanalları. Buralardan ışıklar hareket ediyor. Ya da yüzey üzerinde geniş alanlarda çeşitli modifikasyonlar ya da büyütmeler ya structure'lar yapabiliyoruz. Bu yüzeye siz belli bir fonksiyon özelliği kattığınızda bu bir, bir görünmezlik pelerini gibi negatif ya da nano antenler vesaire. Mesela bu yıl yayınlanan çok önemli bir çalışma yaptık. Yine fizik dergilerinden bir tanesi P R L'de hem editör önerilerine yayınlandı hem de e, Amerikan Fizik Derneği gibi yerlerde haber yapıldı. İlk defa yani silikon bir substrate üzerine bütün bu multiprocesslerini gerçekleştirip burada aslında havada duran silikon nano boyuttaki silikon çubuğu oldukça kontrollü şekilde hareket ettirebiliyoruz. Aslında burada bu comb drive'lar birbirine hareket ederek bir stres oluşturuyor ve buradan uygulanan, yanlardan uygulanan çok küçük potansiyellerle bu e, hareket ettirilebiliyor ve bunun gerçek görüntüleri var. Bakın bu elektron mikroskobu altında e, gerçek görüntüler gördüğünüz Gibi sağ potansiyel uygulandığında e, sağa hareket ediyor, sola. Bu comb drive'lar aslında burada görüldüğü gibi havada ve birbirinin içine geçiyor. E, ve bunu biz çok kontrollü bir şekilde bunu kullanabiliyoruz. Nano tweezer gibi bir nanometre hassasiyetinden ve aslında çok daha temel bir şey var burada. Savunma açısından da önemli. Bu aslında bir nano elektromekanik, nanomekanik bir bilgisayar tabanı. Çünkü siz beam'i bir ve sıfır e, bilgiyi e, e, koruyabiliyorsunuz. Şimdi bu belki yavaş çalışabilir ama birçok durumda önemli savunma açısından da. Neden? Mesela bir nükleer radyasyon durumunda, elektronik harp durumunda çok düşük ya da çok yüksek sıcaklıklarda çalışabilir. Aynı zamanda tabii bunun içinde yatan derin fiziksel temalar, temalar da var. Biz sunumda bunları oldukça hassas şekilde üretiyoruz, çalışmalar yapıyoruz ve bunların hizmetini de verebiliyoruz. Şimdi diğer önemli çalışmalarımızdan bir tanesi bu grafen oldukça meşhur bir malzeme. Bir, bir sürü e, çok önemli özellikleri var. Bizim de e, temiz odamızda özel bir odamız var. Bu odada grafen sentezini farklı alt taşlar üzerinde yapıyoruz. Çok katman, tek katman ve bunların bütün karakterizasyonlarını gerçekleştiriyoruz. Optik karakterizasyon, S E M görüntüsü, Raman analizi, kaç katman olduğunu anlamak adına ve bu elipsometre ile e, grafenin geçirgenliği, transparency'sini veya bu T L M Transfer Length Measurement denerek kontak direncini ya da sheet resistance'ını, e, kara dirençlerinin bütün karakterizasyonunu yapıyoruz ve bunlardan daha sonra çok daha hassas aygıtlar yapıp bunların daha derin elektronik transport özelliklerini inceliyoruz. Mesela diğer önemli projelerden bir tanesi grafen O L E D ekran. Arkadaşlarımız e, dünyanın en yüksek çözünürlüğünde birinci prototip grafen ekranı yapmayı başardılar. E, bu grafen I T O'ya e, iyi bir alternatif. Birçok esneklik sağlıyor. Esnek grafen tabanlı O L E D çalışmalarımız var ya da transparent, çünkü bir katman grafen ışığın sadece yüzde ikilik kısmını e, absorbe ediyor. yüzde doksan sekiz geçirgenlik, e, geçirgenliği var. Bu tarz çalışmalarımız var. E, yankısız oda hizmetimiz var. Oldukça gürültü seviyesi düşük bir oda. Burada yaklaşık yirmi inç e, yirmi inçe kadar anten boyutlarında çapı e, e, sinyal yayan birçok e, aygıtların ölçümleri hassas olarak yapılabiliyor. Çok düşük frekanslardan birkaç on gigahertzlere kadar ölçümleri gerçekleştiriyoruz. Çok önemli bir laboratuvarımız var. Kuantum taşınım ve nanoelektronik laboratuvarı. Burada ne yapıyoruz? Burada çok özel sistemler var. Şurada yere gömülü olan sistemler kryostat deniyor. Bunlar şöyle sistemler. E, uzay e, eksi iki yüz yetmiş derece, üç Kelvin civarında ve e, mutlak sıcaklık da eksi iki yüz yetmiş üç derece. Biz bu sistemler içinde eksi iki yüz yetmiş iki nokta dokuz derecede deney yapabiliyoruz uç sınırlarda. Yani e, mutlak sıcaklıktan sıfır nokta sıfır bir derece farklı ve bunların içinde süper iletken bobinler var, magnetler var. Bunlar on iki Tesla'ya kadar manyetik alan sağlıyorlar. Biz ne yapıyoruz? Yaptığımız bu malzemelerin prototiplerini çip haline getiriyoruz ölçüme hazır. Mesela bunun ortasında aslında grafen E, hatta havada bırakılmış suspended grafen ya da paternize edilmiş grafen var. Bunların çok düşük sıcaklık, yüksek manyetik alanda oldukça hassas elektronik transport e, ölçümlerini yapabiliyoruz. Burada yine yüksek kaliteli bir milyon mobiliteye sahip grafen örneğin ölçümleri var. Yani malzemenin karakterizasyonunu oldukça extreme condition'larda e, gerçekleştirebiliyoruz. Verdiğimiz diğer önemli hizmetlerden bir tanesi de tersine mühendislik hizmeti. Mesela burada gördüğünüz aslında biz yarısını kestiğimiz kesit alanı çelik bir kapsül ve bunun içine aslında bir entegre e, çip yerleştirilmiş. Bu aslında yüksek basınç ve sıcaklığa dayanıklı bir roket sensörü, pressure sensörü. E, bunun biz kesit alanını almışız. E, bütün içindeki elementel analizlerini, structure'larını vesaire yapmışız. E, bu tarz hizmetleri verebiliyoruz. Şimdi özet olarak da sunum e, bu mikro ve nano boyutta yüzeyler üzerinde oldukça hassas modifikasyon, yapılandırmalar yapabiliyor ve şu anda Türkiye'de hizmet olarak nano boyutta prototip bir aygıt fabrikasyonunu verebilen tek kurum diyebilirim sunum. Ee, ve bu sizden gelen ya da bizim geliştirdiğimiz daha sonrasında aygıt olarak e, ortaya çıkarttığımız ürünlerin de testlerini oldukça uç koşullarda, çok düşük sıcaklıklarda, yüksek manyetik alanda, yüksek sıcaklıklarda vesaire elektrik, elektronik, manyetik, optik ya da mekanik özelliklerinde test etme imkanı buluyoruz. E, bu kadar. E, bu da bilgilerimiz. Teşekkür ederim.